bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan bir Cem Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa doksan bir Hazırlık Çalışması bir. Edebi bir metnin şiir sayılabilmesi için ahenk unsurlarına veya şekil özelliklerine sahip olması yeterli midir? Düşüncelerinizi sözlü olarak ifade ediniz. Cevap, hayır yetmez. Çünkü şairin özgün bir dili ve etkili bir sanat kabiliyeti olması gerekmektedir. Onun bir derdi olmalıdır. Estetik değerleri taşımalıdır. Yoksa herkes kafiyeli ahenkli şiir yazabilirdi ve herkes şair olurdu. İkinci, bazılarımız genç yaşta bazı sorumluluklar üstleniriz. Sizin de üstlendiğiniz sorumluluklarınız var mı? Sınıf ortamında arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, var. Mesela evde bütün çöpleri atma, bahçeyi temizleme, alışveriş yapma benim sorumluluğumdadır. Ben de elimden geldiğince bana düşen sorumlulukları yerine getirmeye çalışırım. bir birinci Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa doksan bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.